İfade ettim. Ve başta Sayın Genel Müdürümüz olmak üzere Vakıfbank yönetiminin inanılmaz desteğini artı bütün bunların yanında başta Sayın Giovanni Guidetti olmak üzere gerçekten işinin ehli, çalışkan, sabırlı ve dürüst, başarı olarak nitelemek bile bizce yetersiz. İşin gerçeği dile kolay. 52 maç üst üste, resmi maçı üst üste kazandılar. Bu maçlar önce Türkiye şampiyonu oldular, Avrupa şampiyonu oldular, Dünya şampiyonu oldular. Hatta bunlar yetmedi, Süper Kupayı, Türkiye Süper Kupası'nı kazandık. Türkiye Kupası'nı kazandık. Vakıfbank ailesini, Türk milletini inanılmaz mutlu ettiler, onurlandırdılar. Hatta Avrupa'nın gururu oldular. Esasen biliyorsunuz kulübümüz Avrupa'nın bir numara kupasını, Şampiyonlar Ligi kupasını ilk kazanan Türk kulübüydü. Avrupa'daki 3 kupayı da kazanan tek spor kulübü yine biziz. Aslında bu dönem <clears throat> çalışan arkadaşlarımız var. Artı hepiniz biliyorsunuz iyi bir altyapımız var. Ki biz bu altyapımıza yatırımlarımızı arttıracağız. Çok daha güçlü olacak. Dolayısıyla kendimizi biraz da başarıya mecbur verdiği desteklerden ötürü şükranlarımı arz ediyorum. Siz değerli basın mensuplarına bu mutluluğumuzu paylaştığımız için, tüm Türkiye'ye çok güzel bir şekilde ilettiğiniz için ve mutluluğumuzun büyümesini sağladığınız için.
Hepiniz hoş geldiniz. Vakıfbank Genel Müdürü olarak öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de konuşmama başlamadan önce Ramazan Yıldırım Bey'in vefat eden babasını rahmetle anıyor. 14 milyar lira sermayeli, New York, Bahreyn ve Erbil şubeleriyle birlikte 859 şubeli, Avusturya Wien AG adıyla Avusturya'da bankası olan Güneş Sigorta, Vakıf Emeklilik, Taksim Otelcilik, Vakıf Finansal Kiralama, Vakıf Finans Faktoring, Vakıf Yatırım, Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Vakıf Ekspertiz gibi çok sayıda iştiraki bulunan, 13.500 çalışanı olan, iştirak çalışanları, hizmet aldığı şirket çalışanları ile birlikte toplam çalışanı 20.000'e yaklaşan büyük bir finansal gruptur. 7.000'in üzerinde emeklisi de dikkate alındığında 100.000'e yakın bireyin oluşturduğu büyük ve özel bir ailedir. Bankamız başta bireysel ve KOBİ bankacılığı olmak üzere bankacılığın pek çok alanında öncüdür. Ve özelinde voleybolun gelişimine önemli katkılar sağladığının bilincindeyiz. Vakıfbank olarak kulübümüzün, dolayısıyla sporcularımızın dünya standartlarında imkanlara sahip olması için yatırımlara devam ediyoruz. Vakıfbank olarak sosyal sorumluluk bilinciyle kulübümüzü desteklerken Dünya Kulüpler Şampiyonu, Vakıfbank kırılması zor bir rekorun sahibi. Vakıfbank markası finansal başarılarının yanı sıra voleyboldaki başarılarıyla da Türkiye'de ve tüm dünyada itibar kazanmaya devam ediyor.
Bu başarı bankamız açısından olduğu kadar ülkemiz açısından da önemli bir mutluluk ve onur kaynağı olmuştur.
Every time a great team.
Bize her zaman çok iyi bir takım veren sponsorumuz Vakıfbank'a, kulübümüze teşekkür ediyoruz.
A great management staff that helped me to build such a team.
Ve böyle bir yönetime, böyle bir takım, bize böyle bir takım kurduran yönetime de teşekkür ediyoruz.
A great technical staff and medical staff that let us
Şeye katılıyorum. Bu 5 kupa bizim yaşadığımız bir rüya ve hiçbirimiz bu rüyadan uyanmak istemiyoruz. Öncelikle Vakıfbank'a bize verdiği destekten ötürü teknik ekibimize ve oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum bize bunları yaşattıkları için. İnşallah devamı gelecek.
Ailesine, kendisine Allah'tan sabırlar diliyorum. Gerçekten, evet, gerçekten heyecanlı bir değerli basın mensupları, Sayın Genel Müdürüm, kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Biraz sesi yüksek alabilir miyim?